Selam gençler, hoş geldiniz. Şimdi birçoğunuzun aslında mezuna kalmalı mıyım ya da tercih yapıp okurken mi hazırlanmalıyım gibi soruları akıllarında şu an geziniyor, kurcalıyor. Farkındayım. Bunun üzerine biraz konuşmak istedim. İlk olarak mezuna kimler kalmalı? Bu soruyu cevaplayalım. Arkadaşlar kısa ve net konuşacağım. Mezuna kalmak kelimesinden bile hoşlanmayan arkadaşlar mezuna kalmalarını tavsiye etmiyor sevgili dostum. Eğer bu süreçte yaşayacağım mental yoğunluğa ya da maddi zorluğa hazır olan arkadaşlar mezuna kalmalı. Arkadaşlar maddi zorluk bir şekilde halledilir ama çevreden ne yaptın sınavda gibi soruları göğüsleyebilecek ve bunların karşısında durabilecek arkadaşlar mezuna kalmalarını tavsiye edebilir sevgili dostlar. Bunun dışındaki ilk gruplar neydi? Mezun kelimesinden hoşlanmayanlardı. İkinci grubumuz neydi? Hedefi için bir seneyi gözden çıkarmış ve maddi manevi tüm zorluklara katlanabilecek arkadaşlar mezuna kalmalı diyoruz. İlk ya da ikinci gruptan hangisindeysen kendini konumlandır. Çünkü onun üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi kendini ikinci grupta sınıflandırdıysan, yani tüm zorlukları göğüsleyebilirim diyorsan sen ikinci gruptasın, yani mezun tayfadasın sevgili dostum. Sen de gerçekçi bir şekilde kendini tekrar konumlandırmanı istiyorum ama bu sefer ne için konumlandıracaksın? Hep birlikte ona bakalım. Şimdi de ilk sene, yani YKS 2023 ya da YKS 2024, yani mezun tayfa 2025'te de izliyor olabilir bunu. Yani sınav senende, gerçek sınav senende eğer mental sağlığınla birlikte çalışmaların orta seviyelerdeyse, yani sınava 3 ay, 5 ay kala gibi çalışmaların çok iyi gidiyor. Fakat son 3 ayda, son 2 ayda çalışmaların azaldıysa ve bunu daha sonrasında toparlayamadıysan sen ayrı grupsun, yani birinci grupsun. İkinci grup ise çalışmalarını son ana kadar harika taşımış, hatta sınavdan önceki akşama kadar muazzam bir şekilde çalışmalarını devam etmiş. Ama sınavdan istediği performansı alamayan sevgili dostum, sen de ikinci gruptasın. Sizler için ayrı ayrı tavsiyelerim olacak. Lütfen dikkatli dinleyin. Şimdi kendini konumlandırdıysan 3. bölüme geçelim. İlk gruptan başlıyoruz. Yani sene ortalarına doğru verimliliği azalmış, hatta bitme seviyesine ulaşmış sevgili dostlardan bahsediyorum. Gencom, ne yapıyorsun? YKS 2023'te izliyor olabilirsin. YKS 2023'ten 24'e mezun tayfa olmak istiyor olabilirsin. Ya da öyle olmak durumunda olmuş olabilirsin. Senin için ne yapıyorsun biliyor musun? Bir hafta dinlenme süren var. Bir hafta içerisinde güzelce dinleniyorsun ve sonrasında çalışmalara tekrar başlıyorsun. Bir hafta deyip geçme, bir haftayı güle oynaya güzelce değerlendir ve sonrasında sımsıkı bir şekilde çalışmalara başlayacaksın. Çok dikkatli çalışmalısın. Geçen seneki yaptığın hataları bu sene yapmamalısın sevgili dostum. Şimdi ikinci grup için ne yapacağım? Özel tavsiyelerde bulunacağım. Yani kimler de onlar? Sene sonuna kadar, hatta sınav esnasına kadar muazzam bir şekilde planlama yapıp ve o planlamayı yöneten arkadaşlarımız için tavsiyelerde bulunacağım. Hadi hep birlikte o kısma geçelim. Şimdi gencom, sen biliyorsun ki sene içinde çok yoruldun. YKS 2023 ya da fark etmez 2024'te olsan, 2025'e hazırlanıyorsan dediğim gibi sen çok yoruldun. Dolayısıyla bu fedakarlıklarının karşılığını en az bir iki hafta acısını çıkartman gerekiyor. Sana iyi gelen arkadaşların, sana bir şeyler katabilecek arkadaşlarınla evet 2 hafta çok güzel değerlendirebilirsin. Ailene vakit ayırmanın artık sırası. Ne yapıyorsun? Bu fedakarlıkları bir kenara bırakıyorsun ama terini soğutmuyorsun. Günlük 1 saat tekrarları yaparak tüm 2 haftanı ne yapıyorsun? Sosyalleşerek, yani sana hayırlı gelen arkadaşlarınla ve ailenle lütfen vakit geçir. Biraz kendini sal, biraz kendini motive etmeye vakit ayır sevgili dostum. 2 hafta sonrasında ne yapacaksın? Günlük birer saatten tenini soğutmamış olacaksın. Dolayısıyla çalışma azmin hiçbir zaman bozulmamış olacak. Şimdi sıra arttırmada. Geçen seneki yaptığın hatalar varsa onları telafi edebilirsin. Çalışmalarını aynı tempoda devam ettirmeni, hatta üzerine bir şeyler koyabiliyorsan da bir şeyler koymanda fayda var sevgili dostum. Senin biliyorsun ki temelin sağlam. Senin aslında odaklanman gereken nedir biliyor musun? Soru çözümleri ve denemelere odaklanman gerekiyor. Eğer eksik olduğun konular varsa da bu konuları tekrar edip aynı zamanda sorularını çözüyor olabilirsin sevgili dostum. Yani demem o ki kendini rahata alıştırmadan günlük birer ya da ikişer saatlik ne yapıyorsun? Tekrarlarını ihmal etmiyorsun. Ama senin yapman gereken en az bir hafta ya da en az 2 hafta kendini nasıl iyi hissedersen biraz sosyalliğe vakit ayır. Ailene vakit ayır. Kendine, sana iyi gelen arkadaşlarına vakit ayır. Kendini geliştirmene ve biraz kafa toparlamana ihtiyacın olabilir. Lütfen kendini mutlu edecek şeylerle en az 2 hafta, hadi bilemedim bir hafta diyelim, kendine vakit ayır sevgili dostum. Evet sevgili dostlar, güzel bir gruplandırma ile birlikte, güzel tavsiyelerle birlikte sizlere çalışmalarınızla yalnız bırakmak istiyorum. Fakat her zaman yanınızda olduğumuzu sakın unutmayın. Gençler, videoda konuşup özetledik. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlarda bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda problemlere arkadaşlarınıza destek olarak birbirinizle problem çözümlerinde yardımcı olabilirsiniz. Senin problemini arkadaşın farklı bir şekilde çözmüş olabilir. Dolayısıyla birbirinizle iletişimde olmanız her zaman daha sağlıklıdır. Benden size ufak bir hedef. Eğer bu video sizin için yararlı olduysa lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Ve sizden bir ricam da, hatta rica değil istekle birlikte sizler için bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar 200 like gelirse bu videoya ne yapmayı planlıyorum? Sizlere bu birinci ve ikinci grup diye bahsettiğim tayfadan özel bir şekilde video çekmek istiyorum. Yani birinci tayfa nasıl çalışılmalı ya da nasıl çalışmalı, ikinci tayfa nasıl çalışmalı olarak ikişer videoda atmak istiyorum. Şu an yüzeysel olarak inceledik ama güzel bir özet oldu bizim için. Ne yapacağım? İkinci videoda eğer 200 like gelirse de ne yapalım? Bunları özel olarak ayrı ayrı videolarını çekmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıklı kalın. Atabeyli kalın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find.